Namaz kılmalı mı? A. Kılmasak da olur. Çünkü Allah insanların kalplerine bakar ve ona göre değerlendirir. B. Bana ne olmuş ki beni yoktan var eden Rabbime itaat etmeyecekmişim. C. Ben henüz gencim. İhtiyarlayınca kılmaya başlarım. D. Çocuklarımızı küçük yaşlarda namaza alıştırmalıyız. Doğru cevap B. Bana ne olmuş ki beni yoktan var eden Rabbime itaat etmeyecekmişim. Neden? Doğru cevap B. Yasin suresi on üçüncü ayetten yirmi yedinci ayete kadar. Onlara o kasaba halkını misal getir. Hani onlara elçiler gelmişti. Biz onlara iki elçi göndermiştik de onları yalanlamışlardı. Bunun üzerine o ikisini bir üçüncü elçiyle destekleyip güçlendirmiştik. Ve onlar, şüphesiz biz size gönderilmiş Allah'ın elçileriyiz demişlerdi. O kasaba halkı ise, hayır, siz de ancak bizim gibi birer insansınız. Allah bir şey indirmemiştir. Siz ancak yalan söylüyorsunuz dediler. Elçiler de, Rabbimiz biliyor ki biz size gönderilmiş elçileriz. Bizim vazifemiz size Allah'ın emirlerini açık bir şekilde tebliğ etmektir dediler. Bunun üzerine o kasaba halkı, doğrusu sizin yüzünüzden bize uğursuzluk geldi. Eğer bu işten vazgeçmezseniz ant olsun ki sizi taşlarız ve bizden size elem verici bir azap dokunur dediler. Elçiler de şöyle cevap verdiler. Sizin uğursuzluğunuz sizinle beraberdir. Size nasihat verilmesi size uğursuzluk mu getirir? Hayır, siz ancak inkar ve sapıklıkta aşırı giden bir milletsiniz. Kasabanın en uzak yerinden bir adam koşarak geldi ve ey kavmim, bu elçilere uyun, uyun sizden herhangi bir ücret istemeyen bu kimselere. Çünkü bunlar hidayete ermiş kimselerdir.
Hem bana ne olmuş ki beni yoktan var eden Rabbime itaat etmeyecekmişim. Sonunda hepiniz ona döndürüleceksiniz. Artık ben ondan başka tanrılar mı edinirim? Eğer Rahman olan Allah bana bir zarar vermeyi dilerse, onların şefaati bana hiçbir fayda vermez ve beni kurtaramaz da. İşte o zaman ben apaçık bir sapıklık içinde olurum. Ey elçiler! Şüphesiz ben Rabbinize inandım. Beni dinleyin. Ona gir cennete denildi. O da, ah keşke kavmim bir bilseydi. Rabbimin beni bağışladığını ve beni ikrama layık olanlardan kıldığını.